Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda kankam var, hoş geldin.
Hoş buldum kanka.
Hadi arkadaşlar videoya geçelim.
Fuck you.
Sana fuck you.
Adı Enes bu arada yani o yüzden kanka, tamam mı?
Tamam.
Fuck you. Heh, buraya koyarsın buraları bir yere tam başlayınca. Overpower seçtim bu arada. Harita yarram gibi.
Evet.
İşte acaba ben sandık skin'i yapıyorum diye mi sandıklar hemen açılmıyor ya?
Olabilir.
Kılıcın var mı?
Var. Ama büyüsüz.
Büyüsüz mü? Attım buraya keskin 2. Tamam. Eskiden bana canlar daha az gidiyordu. Daha iyiydi bence. Böyle VS'ler uzun sürüyordu.
Son bok gibi. Son yarak gibi oldu amına koyayım.
Ya şu an Java ile Java gibi yani. Canları çok çabuk gidiyor böyle. Fazla yani. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Öldü bu. Al onu da. Ben diğerine gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor bu? Nereye gidiyorsun sen? Ya çaldılar bak. Hangi orospu çocuğu çaldı? Zırhına bakayım. Yarram gibiymiş.
Kanka hadi.
Sen bekle bekle. Oraya ok yeri yapmışsın ya, bekle sen bekle. Birader. Sen be git. Sik kanka sik. Al sana. Kal öyle. Örümcek ağı var mı? Ne yapıyorsun?
Gelmiş gelmiş.
Adam gelmiş.
Kanka.
Tamam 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 tamam, sakin tamam.
Tam yedim.
Kanka çok fazla vuruyor. Vur artık vur. Bu yarım kalbim kaldı. Ne yapıyorsun birader? Şimdi sen oradan okluyorsun. Şimdi sıra bizde amına koyayım. Altı elması var mı bunun ya? Yok. Siktir yani.
Al bir tane al.
Thank you. Hadi gidelim. Yemek yiyelim. Nerede bu? Sen yukarı mı çıktın babiş? İbiş. Ne yapıyorsun oğlum? Siktir şimdi geri zekalı. Bu ne yapıyor? Abi şaka. Hiçbir yere koyamayacaksın.
Başında bir kere kazandık ya bir oran.
<laughs> Biraz fazla.
Amına koyayım.
Kas var mı? Varmış orada. Açıl artık sandık. Açıl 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 açıl.
Oo, koruma 2.
Açılana kadar zaten kankam hiçbir şey aldık. Ki.
Oo, koruma 2 kask attım buraya.
Koruma 2 kas mı? Gitmeyin ortaya.
Eyvallah bot için.
Gitmeyin ortaya.
Kız benim.
Senin olduğunu kim söyledi?
Seni siktim. Tamam mı? Belli onları.
Al amına koyayım, hepsi kimde mi? Git ortaya öyle amına koyayım, sonra tekrar videosun hadi. Git hadi. Kanka kanka diye bağıracak şimdi amına koyayım. Kanka kanka. Bu kim amına koyayım? Aa ölmedi orospu çocuğu. Aşağı neyse sen onu alırsın sonra. Siktir şimdi. Baba kesiyor şu an. Altta bir katliam. Netherite kılıç mı yaptın sen bir de? Siktir git şimdi. Baba kesiyor ya. Sen de gel, sen de bir keselim ya. Hayır kankam aldı onu. Neyse alsın hadi. Bu ne abi? Siktir git amına. Bu ne abi, ben daha kaç kilo alacağım? Kim var şurada? Gel bakalım sen de. Gel bakalım babana. Of, havada bir tane daha kurtu patladı lan. Sen de bana arbelet atacaksın ha. Siktir git sen de. Abi herkes de aldım ha. Kanka.
He?
Niye konuşmuyorsun? Videodasın amına koyayım.
Bir dakika. Bir dakika.
Siz kime erkek siz alıyorsunuz birader? Amına kodu.
Amına koyayım.
10 kilim olmuş lan, hadi ondan al bitsin artık. 10 kill almışım ya bir maçta. Bak bakayım pusulaya.
Bu sıra var mı mıyım sende?
Pusulaya bak, pusulaya. Baksana pusulaya.
Bakıyorum sana.
Nerede? Bana söyle bakayım.
Şurada, şu tarafta. Pardon, bu taraftaymış.
Tamam tuzak var.
Tamam.
Tamam. Ha kanka AFK AFK.
<laughs>
Seni sikerim bak. Okla direkt bak. Senin amına koyayım. Oo. Oo.
Dur şunu alayım.
Evet.
Düşseydim ne yapardın?
Ebeni. Kaç kilim var?
2.
10 kilim var. 10.
Tamam, 4 tane de asistim vardı. 2 kilimi çaldın desek amına koyayım.
Değil.
Çıkmıştır. Amına koyayım. Başta ne güzel başlamıştık. O işe.
Kanka hep sen ölüyorsun.
Amına koyayım, altın elmam yoktu. Altın elma ver o zaman. Hepsini alıyorsun.
Dalma dalma oğlum dalma.
Lan ne dalması?
Bak ben de dalıyorum.
Yanındaydım amına koyayım.
Bak kanka ben de dalıyorum ama ben altı hemen varsa dalıyorum. Ben ölüyor muyum amına koyayım maç bitene kadar? Ben ölüyor muyum?
Ölüyorsun.
Ölüyorum. Kaç maç ben sensiz bitirdim söyle bakayım o zaman.
2.
He?
2.
2.
<laughs>
Sana o zaman matematik öğretirim. Bir kanka bir şey geliyor. Ananın amını sikeyim site içinde.
Sır yok mu ya?
Çabuk. Valla bir şeyler var ama. Gelsin oğlum o pezosu yoksa bak. Beynini kullan artık. Bir kartopu alayım mı lazım olur. Bu ne kadar boktan bir yoktur. Abi bu ne? Herkes çıktı oyundan. Gelin bakalım orası çocukları. 2v1 ha.
Sen orada kapış kanka.
Oy ne yaptım? Lan öyle artık öyle orospu çocuğu. Nereye gidiyorsun amına koyayım ya? Nereye gidiyorsun ya?
Kanka yukarı gelsen çok güzel olacak.
Yine gittin herkesin arasına mı gittin? Ne yaptın? Hocan ne? Kal orada.
Arkadaşlar. <laughs> Geleyim mi?
Sen biliyorsun ölmedin. Sen de böyle. Sen de öl. Oh be. Temizledim amına koyayım ya.
Kanka yukarı bak, yukarı bak.
Neredesin? Ne oldu? Yine ölümüne bak.
Ortadayım.
Ne yapıyor bu? <laughs> Lan. Kanka göğsü yok adamın amına koyayım.
Kanka canıma bak.
Ya bekle, ben bunu öldürmüyorum. Adamın göğsü yok amına koyayım. Al şunu ye. Al. Biftek attım. Salak biraz ya sangada yemek al artık. Bak yemek önemli. Şu beynini kullan, tamam, o beynini kullanmıyor. Kullan şu beynini. Git adamı öldür. Ellemiyorum o adamı.
Nerede? Adamla takım kanka.
Ya bana ne oğlum? Bitir, ben kaç takım bitirdim burada. Git bitir ama.
Ha bunlar, o zaman bunlar benim hakkım.
Elle. Bunlar sen, evet ben bunları sana bıraktım hadi. Zaten nooblar amına koyayım ya. Baksana altta bir basıyoruz bunu çocuğu ya. Git bitir. Hiç ellemeyeceğim bak. Ölüyorum ölüyorum bak bana. Birader benden uzak dur bak. Birader bana karışma. Seni çok pis yaparım. Evet onu da bitir.
Aa eğime bak.
Bitirdin mi? Şey atayım mı böyle, kartopu martopu atayım mı böyle? Hah bu kadar. Ne yarramsa konuşma lan.
Sen ne malsın amına koyayım ya? Niye öyle amına koyayım?
Her şey bana bağlı zaten. Ben öyle maç bitiyor amına koyayım.
Bilgisayarda benden daha iyi oynuyor çünkü.
Bilgisayarın mobilya de senden dayı ya.
Yo mobilde ben seni siktiydim amına koyayım.
Bir kere aldın diye götün kalkmasın yani.
Ya bir kere almadım ki.
İstersen tekrar alayım seni.
Gel mobil.
Kanka ben alırım seni.
Go alır seni.
Telefonumu yaptırdığımda al ya, vs açacağız. Tamam mı?
Tamam telefonu yaptırdın. <laughs>
Tamam ya, kaçmak kaçmak yok. Normal vs atacağız.
Gel hadi.
Ondan sonra ST açacağım ama. Ne diyeceğim biliyor musun? Mobilde alamazsın diyenlere mobilde soktum diye vs açacağım.
Tamam amına koyayım.
Tamam mı? Bir şey demeyeceğim.
Tamam. Sen onu aldın mı?
Ebesini siktim.
Oo. Bir yerden kocaman bir ok geliyor amına koyayım. Ta nereden?
Sik onu.
Ha buradan vuran kılıç var.
Kullan sen yok.
Bende de var.
Var mı? O zaman ben alayım. On vuran kılıç tamam. Kesinlik 3 işte ya.
Aynı şey amına koyayım ya.
Ben kesinlik 3 diyorum. O zaman sen de öleceksin, tamam mı?
Tamam bakarız.
Öyle diyeceğim. Ben sana öyle emrediyorum.
Gel.
Nereye çıktın oğlum sen lan? Ha.
Kanka adamlar geliyor.
Gel yanıma. Kanka keskinlik 4 netherite kılıç yaptım. Bak. Keskinlik 4.
Ha.
Gel gel. Gelin. Hop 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 hop.
Oğlum orada düşeriz la.
İki attım lan adamı. Gel sen de. Nereye gidiyorsun birader? Tamam birader, en iyi kaçıcı sensin. Aynen, kaç kaç. Aynen. Hadi bak. Hadi tuttu mu beni? Aldı mı başını? Aldı mı başını? Aldı mı başını?
Oy.
O ne yaptın sen? Hileyi kapa.
Neyle sonum ya?
Hileyi kapa yoksa oynamam sana bir daha. Ban yerim senin yüzünden. Birader bu ping ne amına koyayım, sen ne yapıyorsun?
Son adamı bana sal. Son adamı bana sal.
<sighs> Salayım hadi. O zaman gel bu kılıcı al. Gel. Al. Al kılıcı. Al kılıcı. Ver bana kılıcını. Kılıca bak, kılıca bak. Kılıca bak, göster arkadaşlar.
Oh my god.
Hadi bakalım git sik onu. Ne oldu? Adama aşağı bak.
Adam kanka beni görünce kendine intihar etti.
Botlar seçtim mi seçmişim. Bak ne olur. Bak artık var ya arkama yaslanarak oynuyorum şu an ya.
Açıl, açıl, açıl. Heh.
Orada böyle 5-10 kere söylemen lazım kanka, yoksa açılmıyor.
Açıl susam açıl diyeceğiz amına koyayım. Ha.
Riskimi almıyorum, gidiyorum.
Adam geliyor.
Orospu çocuğu. Tek var ya, tek yumurtama gitti ha. Amına kodum. Sen ne yapıyorsun? Senin kitabını mı? Bak gel buraya.
<laughs> Yanmasını öldüm biliyor musun? Yoksa ben buradaydım.
Konuşma lan. Yemeğim de yok ya. Yemek de çıkmadı ki. Neye bakıyorsunuz? Amına koduklarım. Sikerim lan sizi. Su var mı su? Amına koyayım, TNT makinesi yapacağım. Git bana su bul.
Suyu nereden bulayım? Götümden mi çıkartayım amına kodum?
Konuşma lan, bulacaksın oğlum. Ben sana bul diyorsam bulacaksın. Lan bu ne amına koyayım, yemek yok ha. Bul diyorsan bulacaksın. Su her zaman çıkıyor amına koyayım. Lan ilk defa çıkmadı. Ya sen ne yapıyorsun? Heh, koy blok. <laughs> Koy blok. Koy blok. Koy blok. Koy, koy blok. Niye geldin o zaman buraya? Niye geldin? Orospu çocuğu.
<laughs>
Bak, bu maç kazanırsa seni amına koyarım. Bu videonun çıkmaması lazım. Seni sikerim. Öl. Evet öl. Öl. Öldü öldü. Bu maç kazanırsan seni sikerim. Bu maç kazanırsan seni sikerim. Geldi arkanda. Adam hareketi nasıl tuttu? Normalde atamaz amına koyayım. Oh!
Yeah!
Oh! Oh!
Tam buraya atacağım. Bir videomuzdan sonuna gelelim arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın. Kankama geldiği için teşekkür ederim.
Rica ederim kanka.
Görüşmek üzere. Bay bay.